on dokuz oyuncu ayrılmış aramızdan geçen seneden. Çok ciddi bir rakam. Son iki yıl başarılı olmuş bir takım var ama takımın içi maalesef boşalmış durumda. Geçen seneden dört yabancı ve Kaan'la beraber beş oyuncumuz var. on dokuz oyuncu ayrıldı. Biz şu anda halihazırda hem sayısal anlamda hem kalite anlamında hem fiziksel anlamda maalesef gerideyiz. Biliyorsunuz on dört Temmuz'da bir sezonu açtık. üç haftalık bir kamp programı ve bu hafta maç haftası. E diğer takımlarla baktığımızda onlar Haziran'ın sonlarında, birçoğu Haziran'ın yirmisi ile otuzu arasında sezon açtığımızı varsayarsak biz minimum on yedi on sekiz gün gerideyiz. Bu on yedi on sekiz günde minimum otuz antrenman demek. Minimum baktığımız zaman yani ve şu da var tabii ki biz on dört Temmuz'da burada oynayabilecek beş altı arkadaşımız vardı. Süreç hala devam ediyor. Bugün katılan arkadaşımız var. Dün katılan var. Ondan önceki katılan var. Yani bunların antrenman içi daha da fazla. Tabii hazır oyunculara yönelmeye çalışıyoruz ama transfer süreci biliyorsunuz çok kolay olmuyor. Maksimum derecede burada herkes, yönetim kurulumuz, sportif direktörümüz, biz teknik heyet hem antrenman yapıp hem de sürekli oyuncularla alakalı bilgi alışverişi yapıyoruz. O hiyerarşiyi sürekli değiştiriyoruz. Kimler gelebilir, kimlerle irtibata geçip kimleri çok çabuk aramıza katabiliriz. Bu süreç bizim adımıza devam edecek. Çünkü transfer bitene kadar bu sürece biz devam edeceğiz. Dediğim gibi fiziksel olarak gerideyiz biraz. Sayısal olarak gerideyiz ve kalite olarak da içerideki kaliteyi yüzde yüz arttırmamız gerekiyor. Ama bu anlamda ben oyuncularımıza da teşekkür ederim. Onlara da söyleyeyim. üç hafta biz çünkü biraz hızlandırılmış program da uyguladık. Yani buna mecburduk. üç hafta çok ciddi bir yüklenme yaptık onlara. Çok şükür bir sakatlığımız olmadı. Katılımları gerçekten iyiydi. Yani hazırlık maçlarında bu yükleri onların üzerine koyarak devam ettik. Yani hazırlık maçları da bu yükün aslında devamıydı o anlamda. Bu hafta biraz işte tempoyu düşürüyoruz. Sadece bugün çift antrenmanımız var. Artık Perşembe, Cuma, Cumartesi de tamamen taktiğe dönük neler yapmamız gerektiğiyle alakalı çalışacağız ve pazar günkü maça maksimum derecede en hazır şekilde çıkmak için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Ben ilk on beş gün hazırlık maçı yapmadık. O son haftaya sıkıştırdık onları. üç tane hazırlık maçını son haftaya sıkıştırdık. Çünkü yani on on iki günden önce hazırlık maçı oynamamız da çok doğru olmayacaktı zaten. Bizim için veri de olmayacaktı. Çünkü belirli temel antrenmanları yapmak zorundaydık. O açıdan onları son haftaya sıkıştırdık ki şu üç haftada üç hazırlık maçı bana göre gayet iyi bir sayı diye düşünüyorum ben. Çünkü çok sıkıştırılmış bir zaman vardı önümüzde.
Hocam e, transferlerden bahsettiniz. Ne kadarında sizin bu transferlerde katkınız var? Ne kadarını istediğinizde ve isteyip de olmadığınız transferler var mı?
Şöyle. Ya şöyle yönetim kuruluyla ortak hareket ediyoruz. Yani bir, ben ilk geldiğimde de söyledim, bir havuz oluşturduk orada. Yani o havuzun içinde bizim oyuncularımız var. Yönetim kurulundan, sportif direktörden gelen, çünkü kulübün de squad'ı var. Oradan gelen oyuncular var. Kulübün bütçesine uygun, bizim oyun plan, planımıza uygun en uygun oyuncuları, buradaki bütün oyunculara bizim de yönetim kurulumuzun da onayıyla buraya gelmiş oyuncular. Yani bugün hiçbirimiz bu oyuncuyu biz istemiyorduk. O oyuncu, öyle bir şey yok. Yani bunların hepsi tabii maddiyat dönemli burada.